Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedi tane ilginç bilgiyi paylaşacağım. Birincisiyle hemen başlayalım. Dünyada yaşayan tüm insanları oluşturan atomlardaki boşluklar çıkarılırsa tüm dünyanın nüfusu bir elmaya sığabiliyormuş. Gerçekten ilginç bir bilgi. İkinci ilginç bilgimizle ile devam edelim. Leonardo da Vinci aynı anda bir eliyle yazı yazıp diğer eliyle de resim çizebiliyormuş. Gerçekten çok büyük bir yetenek. Hemen üçüncü bilgimize geçelim. Dünyanın en zengin üç ailesi en fakir en fakir kırk sekiz ülkenin toplam servetinden daha fazla servete sahipmiş. Ne yapacaksın o kadar parayı? Hem o kadar parayı nasıl biriktirdin? kırk sekiz aile demiyor, kırk sekiz tane ülkeden daha fazla servete sahipsin. Bir düşünün ya. Dördüncü bilgimize devam edelim. Everest Dağı'nda iki yüzden fazla dağcının cesedi bulunmaktaymış. Yani bir gün Everest Dağı'na giderseniz ceset görürseniz şaşırmayın. Beşinci bilgimizle hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Dünyadaki insanların üçte ikisi kar görmemiş. Altıncı bilgimizle devam edelim. Ortalama bir in-, insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık üç defa dolaşabiliyormuş. Dünyanın etrafını üç defa. Gerçekten çok ilginç bir bilgi, bir, bir bilgi. Boyumuz sabaha göre akşam bir santim daha kısadır. Nedeni sabah kalktığımızda e, omuriliğimiz gece dinlendiği için yatar pozisyonda olduğumuz için daha uzun oluyor ve bütün gün ayakta olduğumuz için akşama kadar omuriliğimiz birazcık kasılıyor. Nedeni bu arkadaşlar. yedi tane ilginç bilgiyi bugün sizlerle birlikte paylaştım. Daha çok ilginç bilgi videosu istiyorsanız videoyu paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.